Arkadaşlar çok garip bir şey buldum. Ee, şöyle göstereyim hemen. Arkadaşlar şu yukarıda şu an çevirdiğim şeyler var ya. Onlardan birine tıkladım, indir dedim. Ee, benimkine K-pop yazıyordu. Ee, indir dedim ona. Karşıma böyle şeyler çıktı. İnanılmaz güzeller. Şimdi bir saç seçeceğim. Yani aşırı güzel şeyler çıktı. Böyle bebek var. Bak böyle bir saçlar falan var. Aşırı iyiler. Ben çok beğendim. Çok hoşuma gitti. Yani görünce inanamadım. Yani bu gerçek mi diye düşündüm bir an. Şöyle bakıyorum. Yani çok garip saçlar var. Çok güzel saçlar var. Yani güzel olmayan saçlar da var tabii ki. Şöyle bakıyorum. Hmm, hmm. Şu saç güzel. Yalnız göz ayarlayamıyoruz buradan. Sıkıntı o arkadaşlar. Göz niye ayarlayamıyoruz? Aa, göz ayarlayamıyoruz cidden. Şuradan gözü ayarlayıp gideceğiz sanırım. Bu muydu bizim gittiğimiz yer acaba? Aynen buydu bizim yerimiz. İnanılmaz şeyler var arkadaşlar. Ben artık buralardan yapacağım sanırım. Ya şunlara bakar mısınız? Uf, gerçekten inanmıyorum ya. Böyle şeyler var mıydı burada? Ben neden görmedim? Demek ki yanlışlıkla elim benim istediğim yerlere tıklıyor. Aa, burada şey kilotlu çoraplar var. Aynı tight gibi görünüyorlar ama tight değiller. Evet, çok güzel açıkladım. Uf ya, inanılmaz şeyler var. Ben delireceğim, aklımı kaybedeceğim sanırım. Yalnız burada ağız da yok. Ağız da oradan alacağız arkadaşlar. Elbiseler çok güzelmiş ama ben tişört seçeceğim. Hmm, tişört de değil. Tişört seçeceğim. Tişört, evet. Bu tişört çok hoşuma gitti aslında. Şu ay. Of, çok süperler. Aa, papatyalı tişört. Cemcel kalp. Evet. Devam ediyorum. Oo, çok güzel şeyler var arkadaşlar. İnanamıyorum ben. Hayatta böyle şeyler yani gördüm. Şu anda görüyorum.
Aa! Aa! Bu, bunlar yani ha, ben ölüyorum sanırım. Güzel pantolonlar var. İnanmıyorum. Cidden inanmıyorum. Çok güzel bunlar. Aa, arkadaşlar bu pantolonun e, aynısının yeşil rengi bende var. Çok güzel. İstanbul'dan almıştım. Gerçekten aşırı güzel. Şöyle yani güzel görünüyor. Madem bu pantolon bu renk, bunu sarı yapamaz mıyız? Tabii ki yaparız. Bu arada videomuz ilk defa üç dakika oldu herhalde. İlk defa değil de yani e, aynen chibi dols'ta. Maalesef telefonum da otuz saniye içinde kapanacak arkadaşlar. Buradan ağız seçemiyoruz. Ama şu çoraplar aşırı güzel görünüyor. Şunlara bakar mısınız? Ben aklımı kaybetmek üzereyim. Yani aşırı güzel bunlar. Kesinlikle.